Ruhunu hırs ve tamah virüsüne yenik düşürmek istemeyenlere, mal, mülk, şan, şöhret salgınına kendini kaptırmak istemeyenlere kıyamet aşısı var. Hekimlerin hekimi Yüce Allah, iç ve dış hastalıklarımızın reçetesini yazmış bizlere. Kalp ve damar sıkıntısı çekenler için ihlas ve sabır şurubu var. Boğulana, daralana, içi sıkılana şükür ve ibadet şerbeti var. Ciğerinde yar yarası taşıyanlar mı? Onlar için muhabbet merhemi var. Kimin içini kin, nefret, fitne, haset mikropları bürüdüyse onlar için de tövbe antibiyotiği var. Kendini gurur ve kibir ateşine kaptıranlara ateş düşürücü namaz var. Hadi hepsini geçelim. Bütün ruhunuzu hastalıklar kuşatmış. İşte orada çile serumu var. Serum işe yaramazsa iyi bir kalp cerrahı bulana tecelli ameliyatı var. Hastalık ruhta başlar, bedene sonradan sıçrarmış. Yeter ki sen tedaviye niyetlenme gözüm. Bu kapıda teşhis edilen hastalığa mutlaka tedavi var. Modern tıbbın çare bulamadığı, tıkandığı yerlere kafa yormayın. Rahmet Hekimi Yüce Rabbimizin her hastalığa bir reçetesi var. Sen üzülme be gözüm. Derdi de dermanı da yaratan Allah var.